Sağ olsunlar. Oturdular. Oturduk. Ben de varım tabii. Maddeler yazdık. Bilmiyorum ne kadar madde yazdık. Sonra Hoca Efendi'ye arz edeceğiz. Maddeler yazdık. Yani bir on beş madde vardı galiba. O, gittik. Müsaade aldık. Hoca Efendi'nin huzuruna çıktık. O arkadaşımız böyle ileri geçti. Dizlerinin üzerine oturdu. Hoca Efendi'nin talebesi. Hoca Efendi çok iyi tanıyor. Ondan sonra başladı. Hocam dedi işte biz işte akademisyenler olarak bir araya geldik. İki gündür e, beyin fırtınası yaptık. Beyin fırtınası yaptık. Şu kararlara ulaştık. Hoca Efendi buyur dedi. Şimdi arkadaş kararları okurken ben Hoca Efendi'nin yüzüne baktım. Hoca Efendi'nin yüzünde e, rüzgarlar <laughs> esiyor. Sert rüzgarlar esiyor. Sert rüzgarlar esiyor. Şimdi arkadaş okumaya devam ediyor. Hoca Efendi'nin şeyi arttı. Ee, ne diyelim, rahatsızlığı arttı. O arkadaş okumaya devam ediyor. Hoca Efendi'nin rahatsızlığı arttı. Hoca Efendi birden sen hacca gittin mi dedi. Buz kesildi ortada. Şimdi tabii bu münasip bir şekilde e, ne diyeyim, had bildirme mi diyeyim, tenkit etme mi diyeyim. Hayır hocam gitmedim dedi. Niye gitmedin dedi. Şimdi arkadaş da sustu tabii, bir şey diyemedi. Sonra dedi ki biz dedi bunların hepsini hizmet olarak yapıyoruz dedi. Başka da bir şey söylemedi. Toplantı bitmiştir. Hepimiz dışarı çıktık, toplandık. Ben arkadaşlara dedim ki arkadaşlar Hoca Efendi ne dedi? Ben söyleyeyim. Siz hizmeti hiç anlamamışsınız dedi. Siz hizmeti hiç anlamamışsınız dedi. Tabii Hoca Efendi fevkalade müeddep. Yani mesela o arkadaşlar bunu söyledik. Hoca Efendi şöyle diyemiyor yani, demez de yani. Arkadaşlar kusura bakmayın havanda su dövüyorsunuz. Ben olsam derim mesela. <laughs> Arkadaşlar kusura bakmayın ya, havanda su dövüyorsunuz. Bu dediklerinizin bir anlamı yok. Ama Hoca Efendi dedi ki hizmet hepsini yapıyor. Ne demek? Biz bir araya geldik. Arkadaşlar bakın dedim ben. Hoca Efendi bize dedi ki siz hizmeti anlamamışsınız. Neden? Çünkü hizmet bütün bunları yapıyor ama biz geldik Hoca Efendi'nin huzuruna büyük bir cesaretle bunları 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 söylüyoruz. Demek ki hizmetin yaptığı bir şeyden bizim haberimiz yok. Demek ki biz hizmeti anlamamışız. Demek ki biz Hoca Efendi'yi anlamamışız. Bu kadar net.
Sonuç olarak şimdi akademik rasyonelliğin irfani boyutu eksiktir. O sebeple hizmeti ve Hoca Efendi'yi, hizmeti anlayamaz, Hoca Efendi'yi tam ihata edemez. Ben de bir akademisyenim. Akademik, akademisyen arkadaşlar hiç de kusuruma bakmaz. Ben gördüğümü söylüyorum. Akademik rasyonelliğin, ki bu eleştirilerin arkasında akademik rasyonellik vardır. Akademik rasyonelliğin irfani boyutu zayıftır. Hatta yoktur. Hatta yoktur yani. O yüzden tamamen irfani bir hareket olan Hizmet hareketini ihata edemezler, anlayamazlar, Hoca Efendi'yi ihata edemezler. Bu net görünüyor zaten. Zaten bu çile döneminde de en çabuk ne diyelim terk edenler, eleştirenler, akademisyenler olması da bunun en büyük ispatıdır. Bunun en büyük ispatı.